Merhabalar herkese. Dün Titled Tuesday'de oynanan bir karşılaşmayla sizlerle birlikteyim. Beyaz taşlarda dünyanın bir numarası Magnus Carlsen var. Siyah taşlarda ise Mısırlı büyük usta Adam Fawzi oynuyor. Zaman temposu üç dakika artı bir saniye. Bakalım neler yaşanmış. Carlsen at F üç ile oyuna başlıyor. C beşte devam etmiş Fawzi. E üç hamlesi geliyor burada Carlsen'den. R T açılışında filinin çaprazını açtı. At C altıdan sonra fil B beş. Fil çarpı C altı ile birlikte piyon yapısı bozulabilir ama G altı ile devam etmiş. Çift fil alırım, filimi G yediden geliştirmek istiyorum diyor Fawzi. Kısa rok hamlesinden sonra fil G yedi ve D dört oynuyor Carlsen. C beş ile D dört arasında bir tansiyon var. C çarpı D dört, E çarpı D dörtten sonra beyazların merkezde bir piyonu var. Siyahlarsa artık bu fille alakalı bir karar ver diyor. Çünkü duble yapısı artık mümkün değil tahtada ve fil çarpı C altı da pek mantıklı durmayacak siyahların çift fili olacağından dolayı fil E ikiye dönmüş Carlsen ve D beş ile birlikte siyahlar da merkeze piyonunu sürüyor. C üç hamlesi geliyor. Bu filin çaprazını piyon duvarıyla kapattı burada Carlsen. At F altıdan sonra H üç ve kısa roktan sonra da fil F dört. Burada aslında siyahlar vezir C yedi oynasaydı, e, yani bilgisayarın da önerisi bu ama zaten mesela şimdi kısa rok atınca fil F dört oynandı, artık vezirimize C yedi karesinde yer bulamıyoruz. Böyle bir farklılık var tahtada. At E dört ile birlikte burada e, siyahlar atını merkeze yerleştirirken at B D iki geliyor. Gel bu atları değişelim ve at D altıya dönüyor burada Fawzi. Kale E bir ile birlikte kale yarı açık hatta yerleşti. Kale E sekizde karşılıyor bunu Fawzi. Vezir B üç hamlesi geliyor Carlsen'den. D beş piyonunu birilerinin savunması gerekecek. O da E altıdaki piyonmuş. Fil D üçe geliyor şimdi Carlsen ve at A beşte vezirin yeri sorgulanınca da vezir C iki ile aslında vezir fil bataryası oluşturuldu ama bir duvara bakıyor şu anlık, bu yapıya saldırabilecek bir yapı, bir batarya değil o. At A C dört hamlesiyle birlikte Fawzi burada atını güzel bir kareye yerleştirdi ve açıkçası yani Carlsen fil çarpı C dört almak istemiyorsa şunun bir mantığı olmayacağını söylemek lazım. Bu bataryayı şimdi bozmuş olacağız ne olursa olsun. Fili yani E iki F bir gibi bir kareye koymam lazım ve e, bunu istemiyor Magnus Carlsen. Burada H dört hamlesini oynuyor. Carlsen H beş oynamak isteyecek. G altıya bir saldırıda daha bulunacak. Orayı şah kanadını olabildiğince yıpratmak isteyecek. Fawzi ise bunları pek umursamıyor. B beş oynuyor burada. Buradan bir azınlık hücumu çıkartabilir. Fil için bir gelişim karesi yaratmış oldu. H beş sürüşü de geldi. G altıya saldırı var ama fil B yedi hiç oraya bakmıyor bile Fawzi. H çarpı G altı alsan da çok umurumda değil. Fil feda etmen gerekecek burayı yıkmak için ve siyahlar yeterli savunma taşına sahip gibi görünüyor şu anda. A dört oynuyor Magnus Carlsen. Bir oradan bir buradan. Bir de şimdi bu yapıya saldırdık ve fil C altı ile B beş desteklenirken A çarpı B beş, fil çarpı B beş hamleleri de oynandı. At F bir. Carlsen D ikideki atla C dördü değişmiyor ve atını manevra etmeye başlıyor. Bu at nerelere gidecek? Şah kanadına ya E üç G üç gibi karelere gittikten sonra açıkçası pek oynayabilecek hamlesi yok gibi ama başka bir yöntem çizecek gibi o at için Magnus Carlsen. Kale C sekiz oynuyor şimdi Fawzi. Vezirin bulunduğu hatta kalesini geldikten sonra da H altı sürüşü geliyor Carlsen'den. H G altı için gelmiştik ama şimdi H altıya kadar sürdük ve Fili istiyoruz. Bu fil G yedi karesini savunmaya devam ediyor. Bu çaprazda kalmaya da devam etmiş. H sekiz karesine oynanmış. Şimdi e, G yedi karesinden acaba bir mat oluşturabilir miyiz? Bu fili nasıl ortadan kaldırırız? Bunların hepsi birer soru işareti. Carlsen ise atını geliştirmeye devam ediyor. Manevra etmeye devam ediyor diyelim. Bu at belli ki G dört karesine yerleşecek. G dörtten sonra E beş gibi, F altı gibi karelere doğru bakacak. Şimdi Favzi adına şunu söylemek lazım. Bir dakika süre olarak geride, geriye düşmüş durumda ve açıkçası burada ya hamle bulamadığını düşünüyorum. İstediği hamleleri bulamadığını düşünüyorum. At B altı hamlesini oynuyor. Gel diyor, bu taşları değişelim. Ben en azından bu bataryadan kurtulayım. Biraz daha taşlar değişilirse en azından e, oyun sonları için daha iyi şeyler konuşulabilir diye düşünüyor Favzi ve Carlsen de burada fil çarpı B beş ile devam edebilirmiş ama at G dört oynuyor. Şimdi özellikle E beş karesi yerleşim açısından çok önemli beyaz taşlar adına ve E beş karesinden özellikle bu fili de kaldırdığında buradaki koyu renkli kareleri daha iyi kullanmaya çalışmaya çalışacak diyelim ve burada Favzi yine hamle bulmakta zorlanıyor ya. on sekiz saniyede süresi kaldı. Rakibinin iki dakikası var ve E, açıkçası mesela ne oyn-, mesela vezir F altı oynamaya kalksak, vezir oyuna katmaya kalksak hemen fil G beş, vezir D yedi gibi bir hamle oynanabilir belki. Yararlı bir hamle olarak görünüyor. Fakat rakip E beş karesini zaten bu kadar isterken veziri D yediye oynamak da istemiyorum. Ne yapabilir rakip? Belki taş kırışmak bir yöntem olabilir diyeceğiz ama şimdi mesela taş kırıştım, A altıdaki piyon boşta kaldı. İşte onu ne yapacağım? Onu savunmak gibi bir dertlerim var. Bu yüzden açıkçası Favzi kendisine yararlı hamle bulmakta zorlanıyor. Burada bilgisayarın önerisi at E dört oynaman. At E dört oynamayı da açıkçası peki yani anlaşılabilir bir yerde ama yani bu at E dörtte ne kadar uzun süre kalacak? Ben atımı E beşe atacağım. Belki F üç ile birlikte o atı kovmaya çalışacağım ve yine de başına dertler gelecek. Favzi için düzgün bir hamle bulmak oldukça zorlaştı pozisyonda bu kadar fazla taşı varken ve at F beş hamlesini oynuyor burada e, Adam Favzi ve diyor ki evet ben F beş karesine atımı yerleştirdim. Hem G yediyi destekliyorum hem H altıya doğru bakışım var. Atım güzel bir yere oturdu. G dört sürüşü yok, E piyonu yok. Buradan memnunum diyor. Fakat çok da memnun olmaması lazım. Fil çarpı B beş hamlesi geldi Carlsen'den. A çarpı B beşten sonra ise hemen kale A yediye doğru iniyor. Şimdi özellikle atın E beş karesine yerleşeceğini, herhangi bir atın E beş karesine yerleşeceğini düşünürsek F yedi piyonu birazcık tehlikeli bir hal alacak burada. Ben Favzi'den B dört sürüşü bekleyebilirdim. Yani B dört sürüşü burada en azından kendi aktif planını uygulamak adına buradaki azınlık hücumunu devam ettirmek ve rakibe bir geride kalmış piyon yaratmak adına önemli olabilirdi ama onu yapmıyor Favzi. At D yedi ile bu yedinci yataydan bakışları kesmeye çalışıyor. Şimdi Magnus Carlsen vezir D üç oynadı. Yavaş yavaş Carlsen'in taşlarının ileriye doğru rakibi boğduğunu düşünüyoruz. Çünkü B beşteki piyon istekte. Şimdi o piyon B dörde gidiyor. Evet, yani C çarpı B dört alırsanız Bu arada bilgisayarın önerilerinden bir tanesi ama bu böyle bir piyon yapısını kabul etmek oldukça zor. Bu yüzden Carlsen bunu almamış ve vezirini B beş karesine gitmiş. Şimdi hem B dörde saldırıyor hem de D yedideki ata saldırıyor. Bu at kale E yedi ile savunuldu ama artık siyahlar için yani dönülmez bir yola girdik gibi. Çünkü ya beyazlar bir şey beceremeyecek ve bir anda taşlar kırışılıp böyle dengeli bir oyun sonuna geçilecek ya da bu böyle koordinasyonsuz taşlar diyelim, başına iş açacak siyahların. Bakalım hangisi oluyor. Vezir çarpı B dört, Carlsen bedava piyonunu aldı. Kale A sekiz hamlesiyle kaleleri kırışmak istiyor yedinci yataydaki ama kale E A bir oyuna katılmayan bir taş daha oyuna katılıyor. Özellikle kale bağlantınız yoksa böyle hamleler yapmak oldukça sıkıntılı. Şimdi rakip kale A sekiz istiyor. Biz ne yapacağız? Bu kaleyi yedekledi rakip ama bizim yedekte duran kalemiz şu an hani D yediyi savunan yedinci yatayda kalmış vaziyette. Kale C sekize geri dönüyor Adam Fabzi ve kale B yedi oynuyor burada Carlsen. Kale B yediden sonra belli ki artık diğer kalede yavaş yavaş oraya katılmak, yedinci yataya katılmak isteyecek. Burada ise Fabzi bu kale ikinci kale yedinci yataya gelmesin diye at F sekiz oynuyor. Diyor ki ben en azından birer tanesini değişeyim ama değişmeyi de zaten Carlsen kale A A yedi ile birlikte yapmak istiyor. Hem de buraya baskı yaparak, burayı isteyerek yapmak istiyor. Kale çarpı B yedi aldı burada rakip ve vezir çarpı B yediden sonra Carlsen'in artık süresi var, düşünebilir. Zaten uzun süredir Favzi'nin zaman sıkışmasında oynadığını görüyoruz ve tahtada yani sadece bir piyon fazla baktığımda. Ama şimdi ne istiyor? Şimdi Carlsen'in vezir çarpı F yediden mat etmek istediğini görüyoruz. Bu istek vezir E sekiz ile birlikte engellendi ve fil E beş. Zamanında bahsetmiştim. Bu kareler önemli. Bu karelerin savunucusu burada bir fil var. O fili ortadan kaldırırsak artık G yediyi kimse savunmayacak. Tabii yani biz de karşında fil veriyoruz ama savunma yapmak böyle durumlarda daha da sıkıntı oluyor ve Carlsen diyor ki gel bu filleri değişelim. Çok da süre harcamaya gerek yok. Fil çarpı E beş alınıyor. At F çarpı E beşten sonra da F yedideki piyona bir baskı daha geliyor. Favzi ne yapacak? Favzi hem o piyonu savunacak hem de rakibinin vezirini isteyecek. At D altı oynanıyor. Ver veziri diyor burada Favzi ve aynı zamanda ben F yedideki piyonu da savundum diyor. Fakat Magnus Carlsen de burada bu koyu renkli karelere başka bir bakış atıyor ve at F altı oynuyor. Sen benim vezirimi istedin, ben de şah vezir çatalı attım diyor. Şah vezir çatalına yapılabilecek zaten en mantıklı hamle. Tek mantıklı hamle şahı H sekize kaçmak. Şah başka yere kaçamıyor ve Magnus Carlsen burada rakibinin veziri boşta, kendi veziri boşta. Ne bekliyorsunuz? İşte kendi vezirini kaçsın. Öyle devam etsin. Taşları çok iyi vaziyetlerde. Buradan bir matlar çıkarsın ama Carlsen en mantıklı olanı, en efektif olanı, en de aslında göze güzel görüneni yapıyor. Vezir çarpı F yedi.
Şimdi <laughs> tahtada ne oluyor? Rakip vezir boştaydı. Bizim vezirimiz de boştaydı. Biz veziri F yediye patlattık. Vezir çarpı F yediye e, zaten hem G yediden mat isteği var, hem G sekizden mat isteği var, hem H yediden de mat isteği var bu kale burada olduğu için diyeyim. Üçünü birden tutacak hamle belli. Rakip veziri almak zorunda kalıyor. Ama biz niye zorunda kaldığı halde bu veziri verdik? Çünkü birazdan oynanacak hamle var. Artık F yedideki atı biz at çarpı F yedi ile alırsak şah çekiyoruz ve şahın kaçacak yeri olmadığı için vezir çarpı F yedi almalı burada Favzi. Bunu anlayabiliriz. Fakat Carlsen ne yapıyor? Carlsen diyor ki ben şimdi zaten vezir boşta. <laughs> Veziri almıyoruz. Carlsen kale çarpı F yedi alıyor. Ve diyor ki bak senin vezirini almadım. Vezir çarpı F yedi alırsan da at F yedi ile mat edeceğim. Ne yapıyorsun? Favzi diyor ki benim vezirim boştaydı, almadı. Ben vezirimi kaçıyorum D sekiz karesine. Materyal öndeyim. Bakıyorum tahtaya. Yani kale at kale at. Vezire at konum. Vezir mi daha güçlü, at mı daha güçlü? Fakat burada satranç sorusu çözmek isteyenler için tabii ki Carlsen'in böyle oynamasının bir sebebi var. Beyazlar oynuyor. İki hamlede harika bir mat yapıyor. Videoyu durdurup kısa bir süre düşünebilirsiniz. Çünkü kolay bir mat olduğunu düşünüyorum ama bu vezir çarpı F yedi falan üstüne gelmesi tabii ki daha da güzel yapıyor konumu. Kale çarpı H yedi alıyor burada Magnus Carlsen. Zaten veziri feda ettik. Bir de kale feda edelim ne olacak diyor. Yapacak hamle yok. Şah kaçamaz. At çarpı H yedi alıyoruz ve Magnus Carlsen burada at F yedi ile de mat edebilir. Şah vezir çatalıyla, ama Carlsen at çarpı G altı ile mat etmeyi tercih ediyor. İki at çok güzel uyumda ve H altı piyonu da G yedi karesini tuttuğu için iki at bir piyon harika bir mat konumu oluşturuyor Magnus Carlsen. Oyunu gördüğüm anda sizlerle paylaşmak istedim açıkçası. Çünkü yani iyi oynuyor Carlsen tabii ki, işte yedinci yataya hakim falan filan ama şu bitiriş bitiriş hamleleri gerçekten çok zekice olduğunu düşünüyorum. Yani at F yedi al bari veziri al, kale F yedi falan, yine mat istekleri var. Daha iyi taşların ama yok. Her şeyi görüyor. Süresi de rahat ve çok güzel bir galibiyet alıyor Magnus Carlsen. Ben de bu karşılaşmayı sizlerle paylaşmak istedim. Kanalın şifresini de bu oyunla birlikte hatırlamış olayım. Umuyorum sizler benimle aynı keyfi aldınız ve beğen tuşuna basmayı unutmazsınız. Bir de abone olursanız benden mutlusu yok. Diğer videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.